Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın, Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı Hidayet Türkoğlu'ndan, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki banka hesaplarında olduğu iddia edilen 150 milyon dolarını Türkiye'ye getirmesini istediği, Türkoğlu'nun ise bu isteği kabul etmeyince, görevlerinden el çektirildiği haberleri gündeme bomba gibi düşmüştü. Yeni Akit yazarı Abdurrahman Dilipak, bu konuyu köşesine taşıdı. Dilipak, söz konusu haberler hakkında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bazı sorular yöneltti. İşte Dilipak'ın o soruları. Geçen gün bir haber düştü basına. Haber özetle şöyle: Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın bazı isimler Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olan Hidayet Türkoğlu'nun yurt dışındaki banka hesabında bulunan 150 milyon euroyu Türkiye'ye getirmesini istedi. Türkoğlu, parayı Türkiye'ye getirmeyeceğini söyledi. Bunun üzerine Hidayet Türkoğlu'nun istifası istendi. Türkoğlu'nun bu parayı nereden, ne zaman, nasıl kazandığı, nasıl yurt dışına çıkarttığını sormayacağım. Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı birine paranı getir diyorsun, bu kişi aynı zamanda Türkiye Basketbol Federasyonu Başkanı. Bu kişi aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı. Türkoğlu'ndan istediğinizi 27 Mayıs'ın, 12 Eylül'ün, 28 Şubat'ın oligarklarından ve onların murislerinden de isteyebilecek misiniz? Tabi, bugün sizin etrafınızda toplanan yerli ve milli oligarklardan da isteyebilecek misiniz? İstemek yerine, önce Maliye Masakını, MİT Emniyeti, Jandarma istihbaratını da devreye sokun bakalım. Terör örgütlerinin finansmanı ile ilgili yasa çıkarttınız. Bu işlerin içinde mafya olmadan olmaz. Hadi, kayıt dışı, silah, eroin, ihale yolsuzlukları, yağmalanan hazine arazileri, hazine kaynakları, içi boşaltılan kamu bankalarının hesabı yargı yoluyla da sorulsun. Bunlar çağrılıp, yalılarının, villalarının, çiftlik evlerinin dibinde gizli konteynerlerdeki paraları sulh yoluyla bir fona aktarılabilir mi? Bakın bakalım. Kimin kendi ya da akrabaları üzerinde gayrimenkulleri var? Bu tapuları bulmak zor değil. Kurulan şirketler ve yatırımlarına bakın. Kimlerin özel uçağı ve tekneleri var? Bunların rotalarına bakın. Kendi ve yakınlarının uçuşlarına bakın. Kimler nereye gidiyor? Offshore'larda ne işleri var? Kumarhaneler, eğlence merkezlerinde, pahalı otellerde bunlar kimlerle buluşuyor? Muhtaç olduğunuz mali kaynak, bu banka hesaplarında, tapularda, konteynerde mevcuttur.